Merhaba, ben Dibo. Hediyeci ejderhayım. İsteyin gönülden, hediyeniz benden.
Dibo dinler isteğini, Dibo verir hediyeni, Dibo yaşar sıcak ülkede. Dibo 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 komik dans eder, Dibo her zaman dinler, Dibo yaşar sıcak ülkede.
Ben Bunny Pembeyim, her zaman sevimliyim.
Ben en iyi kibarım, sevgiyle yemek yaparım.
Rov'dur benim ismim, yoktur bilmediğim.
Sakarelo'yum ben de, giderim her yere.
Dibo dinler isteğini, Dibo verir hediyeni, Dibo paylaşır her şeyini. Dibo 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 paylaşır her şeyini.
Merhaba.
Pembelerin en güzeli. Nihayet buldum. Çiçek tarlasının en güzel pembe çiçeğini en sonunda buldum işte. Bana da çok güzel uydu. Hemen gidip Eni'ye göstereyim. Eni, Eni bak bana. Bak Eni, pembeler içinde ne güzel oldum.
Bunny, Bunny. Aa, aradığım pembe çiçeği bulmuşsun.
Bunny, Bunny.
Oo, Elo, niye hep benim sırtıma çıkıyorsun? Ben sana ne yaptım?
Ama isteyerek olmadı ki.
Ha? Ha?
Oliver uykuya dalmak üzere çocuklar. Ama sen gerçekten de çok çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Vay canına.
Vay canına.
Oliver seni gerçekten çok seviyor. Keşke benim de Oliver gibi bir hayvanım olsaydı. Diding boding di bodi boding. Diding boding di bodi boding.
Hı? Hı? Ha. Yoksa biri benden hediye mi istedi? <laughs> Bu sözcükleri ne zaman duysam hemen yardıma koşarım.
Merhaba çocuklar.
Merhaba
Dibo.
Söyle bakalım Bunny, benden bir isteğin mi var?
Evet var Dibo. Evcil hayvan istiyorum Dibo. Oliver'ın en iyi sevdiği gibi beni sevecek bir hayvan. Ama hangi hayvan olursa olsun kıyafetime de uymalı ayrıca.
Ayrıca Bunny'yi çok güzel göstermeli.
Tam sana göre bir hediyem var. Beraber hediye dansı yapalım. <laughs> Merhaba Dibo derler bana. Bir haberim var siz çocuklara. İsteyince hediye şöyle deyin. Dibo ding, dibo dibo ding. Hediyeci ejderhayım en sevimlisinden. Mutlu olurum isteklerinizden. Zıplarım hemen yerimden. Merhaba Dibo derler bana. Bir haberim var siz çocuklara. İsteyince hediye şöyle deyin. Dibo ding, dibo dibo ding. Baksanıza çocuklar, isteyince bir hediye, çağırın beni böyle.
Diding.
Boding.
Dibo dibo ding.
Şimdi söyleyin, sizin isteğiniz nedir?
Evcil hayvan istiyorum Dibo.
Dibo ding, dibo dibo ding.
İsteyince hediye hemen söyleyin. Siz isteyin ben getireyim.
Dibo ding, dibo dibo ding.
Duyuyor musunuz? Karnım hediyeyle dolmuş. Bana diyor ki hediye zamanı geldi. <laughs>
Teşekkür ederim Dibo. Oo, acaba bunun içinde ne var?
Vay canına.
Hadi içine bakalım.
Aa, ama bu sadece bir böcek. Yumuşacık sürüngen bir böcek. Üstelik de koluma tırmanıyor.
Biraz sakin ol Bunny. <laughs> Tırtıllar dost canlısıdır.
Doğru. Tek yaptıkları bütün gün çiçek yemektir.
Ne dedin? Çiçek mi? Dur bakalım küçük tırtıl. Hayır efendim. Çiçekleri yiyemezsin. Bak sen. Aslında çok da sevimlisin. Dur ben sana güzel bir isim bulayım. Nasıl bir isim versem ki? Pembiş. Affedersin küçük tırtıl. Ama çiçek tarlasında benim kıyafetime uyan tek çiçek bu. O yüzden onu yiyemezsin. Ama söz veriyorum, yemen için sana başka bir çiçek bulacağım.
Mavi bir çiçeğe ne dersin?
Peki ya sarı bir çiçeğe?
Turuncu olsa olur mu?
Hadi inat etme Pembiş. Peki sen hangi çiçeği yemek istiyorsun
Pembiş?
Sana pembiş yerine oburcuk demeliymişim. Bak burada pembe bir yüzme havuzu var. Burada da pembe bir sandalye. Kendine bakabilesin diye pembe ayna bile var. Moralin bozuk olduğunda aynanın önüne geçip şöyle diyebilirsin. Vay canına, ben ne kadar da güzelim böyle. Gördün mü Pembiş? Şimdi de sen dene. Pembiş? Ne oluyor? Pembiş nereye gitti?
<laughs> İşte şurada.
Pembiş, hayır! Sana kaç kere daha söylemem gerekiyor Pembiş? Benim çiçeğimi yiyemezsin. Son sözüm bu. Olmaz. Ne yani? Yok yere kıyafetimin bütünlüğünü mü bozayım? Bu çiçeği bulmak için kaç saat uğraştım. Oh, galiba ben biraz yalnız kalmak istiyorum. <laughs>
Çiçeğini sevdiğini biliyorum Bunny. Üstelik sahiden seni güzel gösteriyor.
Çok güzel gösteriyor.
Çok güzel gösteriyor. Ama madem bu kadar önemli, niye seni mutlu etmiyor dersin?
Ben mutluyum zaten. Hem de çok mutluyum. Peki tamam, belki o kadar da mutlu değilim.
Aslında <laughs> mutlu olmak çok kolaydır Bunny. İçinden gelerek birine hediye verdiğinde, işte o anda güller açar yüzünde. Mutlu olursun güzel bir hediye verince. Dene bunu görsen de.
Sana çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim Bunny. Şimdi sen de bir hediye ver. Gör bak mutlu olacaksın.
Öyle olsun bakalım. Çiçeğimi yiyebilirsin küçük tırtıl.
Ha?
Şu işe bak. Biliyor musun küçük tırtıl? Kendimi daha mutlu hissediyorum.
Günaydın Bunny.
Günaydın Bunny.
Günaydın Bunny.
Günaydın Bunny.
Size de günaydın.
Pembiş için pembe çiçek aramaya çıktık. Sen de yardım eder misin?
Gerek yok. Ben çiçeğimi ona verdim. Bakın görüyor musunuz tırtılım? Aa!
Aa.
Gitmiş. Geriye sadece şu beyaz parçayı bırakmış. Onu bulmak zorundayız. Hadi ayrılıp arayalım.
Oo. Aa, ben buldum. Buldum ben.
Pembiş.
Pembiş var ya. Eni, bak bu kitapta diyor ki.
Crow, kitaplara bakmayı bırak da Pembiş'i aramaya başla lütfen.
Ama.
Pembiş.
Bunny, bak ne diyeceğim. Bu beyaz parça var ya.
Pembiş.
Pembiş.
Pembiş!
Pembiş.
Lütfen üzülme Bunny. Pembiş seni çok seviyordu. Geri geleceğinden eminim.
Hayır, benim küçük tırtılım bir daha asla dönmeyecek.
Crow biliyor.
Ne biliyormuş?
Bunny'nin küçük tırtılını bir daha asla göremeyeceğiz.
Sağ ol Crow, şimdi kendimi daha iyi hissediyorum.
Hayır, yanlış anladın. Küçük tırtılın yuvasında bulduğumuz o beyaz parça aslında bir kozaymış. Pembişi artık tırtıl olarak göremeyeceğiz çünkü o bir kelebek oldu.
Ay canına. Crow gerçekten biliyormuş.
Vay canına.
Pembiş, sen çok güzelleşmişsin. Geri gelmene çok sevindim Pembiş. Peki ya ben nasılım?
<laughs> Pembelerin en güzeli. <laughs>
Hoşça kalın uslu çocuklar. Ne çok gördük güzel oyunlar.
Eni.
Bonnie!
Elo.
Crow!
Ve ben de Dibo. Olursa isteğiniz şöyle deyin. Didik bo dik dibo dibo ding. Hoşça kalın uslu çocuklar. Ne çok gördük güzel oyunlar. Bitti bir bölüm daha. Sıra vedalaşmada. Yine eğlenelim Dibo'yla. Eğleniriz her yerde.
Şarkı söyleriz sıcak ülkede. Olursa isteyin şöyle deyin. Ding bo ding dibo dibo ding. Bitti bir bölüm daha. Hu hu, benim adım Dibo.